Artio Karavan YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere efsane modellerimizden bir tanesi olan A R T dört modelimizin tanıtımını yapacağız. A R T dört modelimizi bu aracımızda biz otuz beş C yüz altmış dört bin yüz şase üzerine montaj ettik. İstenildiği takdirde dört bin üç yüz elli veya dört bin yedi yüz elli şase üzerine de montajını yapabiliyoruz. A R T dört modelimiz bizim ada yataklı modelimiz olduğu için üç bin yedi yüz elli ve üç bin dört yüz elli şase üzerinde montajını yapamıyoruz. Aracın teknik özelliklerine bahsedecek olursak bu arada İzmir'in Ödemiş ilçesinin Gölcük köyündeyiz. Harika bir yer. E, bu dünyadaki cennet diyebiliriz. Kamp severlere şiddetle tavsiye ederiz. Aracın içine geçiyoruz şu an. Zaten bir önceki videolarımızda da dediğimiz gibi hiçbir zaman göğüslük söküm, göğüslük tamiri veya boyatmasını tavsiye etmiyorum ben. Biz bu araçlarımızda e, deri veya kumaş döşeme yapabiliyoruz. Nefes alabilen orijinal deri koltuk, koltuklar kullanıyoruz. Koltuklar istenildiği takdirde kilogram ayarlı. Bunlar da yok ama istenildiği zaman opsiyonel olarak e, kilogram ayarlı süspansiyonlu koltuk koyup montajını yapabiliyoruz. E, yan koltuğumuz üç yüz altmış derece dönebiliyor. İstenildiği takdirde şoför koltuğunu da döndürebiliyoruz ama tavsiye etmiyoruz bunu tabii ki. Aracımız tam otomatik bir araçtır. Iveco düşünenler için şiddetle de biz otomatik arabayı tavsiye ediyoruz. E, manuel çok fazla keyif vermiyor. Ama otomatik olan araçlar aynı kendi binek arabanızın tadını verebiliyor. Aracın dışından şu an devam edelim. Biz cama çok ağırlık veriyoruz. Olduğunca ev ferahlığını vermeye çalışmak istediğimizden dolayı camları biraz bol tutuyoruz. Alkoven kısmında iki tane sağlı sollu, bir tane de yukarıda toplamda üç tane cam koyuyoruz. Bütün camlarımızda sineklik ve güneşlik bulunmakta. Ek olarak sadece tuvaletin camını burada buğulu olarak e, buzlu cam kullanıyoruz burada. Dış özelliklerinden bahsedecek olursak en önemli olarak e, şoför koltuğunun arka tarafında burada bizim servis alanımız, elektrik servis panomuz mevcut. Akıllı sistem otomasyonumuzun robotu, iki yüz yirmi şartellerimiz. En önemli olarak sigorta panomuz burada. En ince kablodan en kalın kabloya varana dek en büyük şartımız şudur ki bütün kablolar sigortadan geçecek. Yani bu da neyi engelliyor? Sonra bir yangın riskini falan azaltmış oluyoruz. Burada D C D C şarjımız çift yönlü, iki yüz yirmi dolumumuz. Ee, bazen bazı yorumlar alıyoruz. Bunlar dışarıda işte böyle e, yağmur girecek, suyla temas olur mu diye yorumlar geliyor. Kesinlikle öyle bir şey olmaz. Hepsi ithal ve e, korunaklıdır. Buradaki üst camımız oturma alanımızın dışından bahsedince içinde zaten tekrardan gireceğiz. Burada ek bir buzdolabımızın menfezi var. Kış kapaklıdır. E, şu an yaz ayında olduğumuz için açık tutuyoruz. E, normalde bunu koymamıza gerek yok. Buzdolabımız ön taraftan e, havalandırmalıdır ama ekstra olarak biz yine de Motor bölümünden bir menfez açıyoruz. Burada dış su dolum ağzımız var. Şebeke suyunu buradan doldurabiliyorsunuz. Tabi burada yine bildiğimiz gibi kasetli tuvalet. Yani bir karavanda olması gereken kesinlikle maceratör ben tavsiye etmiyorum. En sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi de budur. Dış duş çadırımız veya soyunma kabini olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten mahremiyeti koruyan ve güzel bir alan oluyor. Bunu buradan kapattığınız zaman içeriye yansıtmadan rüzgarlı havalarda e, çivileri var. Bunları çakabiliyorsunuz. Ekstradan şu içini de göstermek istiyorum. Burada yine bir fermuarlı bölümü var. Buradan dış duş alanımız, dış duştan hortumunuzu çekip burada rahatça duşunuzu alabiliyorsunuz. Şahsen ben yazın hiç içeride duş almıyorum. Hep burayı kullanıyorum. Çok rahat ve pratik oluyor. Yine buraya gelecek olursak burada yatak alanımızın bir camı mevcut. Evet. Dış duşumuz burada hem sıcak ve hem soğuk olarak e, tetikli bir şekilde böyle. Kullanımı gayet kolay. Depolama alanımız oldukça geniş, oldukça büyük. Dış sol taraf, sağ tarafa ve sol tarafa, ekstradan sol tarafa da burada lambamızı koyduk. Aracımızın arka özelliklerine gelecek olursak, boynuz geri görüş kameramız, yine yatak alanımızın bir penceresi, Thule'nin çift bisiklet taşıyıcılığı bisiklet aparatı, ayrıca çamaşır kurutmalık olarak da kullananlar var. Buradan yine servis alanımıza geçişimiz mevcut. İki taraftan da ulaşımınız oluyor. Zaten kapıdan gördüğünüz kadarıyla oldukça geniş bir alandır. Yine burada sağ tarafta bir dış ledimiz, Thule'nin tentesi, yatak alanımızın burada yine bir penceremiz mevcut. Bu aracımızda ekstra olarak burada bir dış mutfağımız var. Hem ocağımız hem lavabomuz mevcut dış, dış mutfak olarak. Ee, yine biz buraya e, mutfağımızda da ekstradan bir cam koyduk. Az önce söylemiştik. Camı oldukça bol tutmamızın sebebi ferahlık veriyor. İçerisine bir ev konforu katıyoruz. Yukarıdaki güneş panellerine geçecek olursak bu aracımızda dokuz yüz yirmi watt güneş paneli, altmış amper M P P T, otuz amper D C şarj, kırk amper redresör şarj ve dört yüz amper lityum akümüz mevcut. Oturma alanımızın penceresi mevcut. Burada oturma alanımızda bir adet servis depolama alanımız mevcut. Burada bir adet servis depolama alanı, yine her şeyinizi koyabileceğiniz. Akülerimizi burada montaj ediyoruz. Akülerimizin sakladığımız gizli bölmemiz burada. Yine biz burada standardımız olan Berhemi'nin kapısını kullanıyoruz. Elektrikli basamağımız, buradan tuştan kumanda edebildiğimiz elektrikli basamağımız. Kapımızın güneşliği, burada bir tane çöp, çöp kovası.
Bastığımız zaman içeriden de anahtarsız şekilde içeriden kilitlemesi. Yine burada bir tane sinekliği. Sineklik açıkken uyarımızı yapalım. Kapımızı kapattığımız zaman kapı sıkışıyor. Onun için sineklik kapalıyken kapımızı açıp kapama yapabiliyoruz. Ee, az önce camlarımızdan bahsettiğimiz zaman e, camları bol koyuyoruz demiştik ama herhangi bir e, bize bir dezavantajı olmuyor. Kullandığımız zaten Berhemi marka karavan camlarını kullanıyoruz. Çift katlı. Burada hem buradan hem buradan bakabilirsiniz. Yani izolasyonda falan herhangi bir etkisi olmuyor. Pistonlu, kilitli ve e, fitilli olduğu için herhangi bir hava veya su alma olayı kesinlikle yaşamazsınız. Bu arada izolasyon demişken kasamız zaten bizim C T P panelden, ısı ve ses yalıtımında birebir en kaliteli malzeme diyebiliriz. Aracın tabanından bahsedecek olursak yine aracın biz tabanını da C T P panelden yapıyoruz. Ama üstüne kaplama olarak Larex ağaç dediğimiz e, Larex ağacımızdan ve siga kaplamasından yapıyoruz. Hadi gelin aracın içine geçelim. A R T dört bizim alkovenli bir modelimiz. Alkovenli model üst tarafta yatak olması demekti. Üst tarafın şöyle e, detaylı gösterecek olursak kişi yatar mı diyorlar ama ben iki kişi burada eşimle birlikte üç dört gün boyunca rahat bir şekilde kamp yaptığımız zamanlarımız oluyor bizim. E, bu görmüş olduğunuz e, süngerimiz e, oturma alanı yatak alanına dönüşebiliyor. Masamız aşağı indiği zaman bu da bunun e, yardımcı süngeri. Üstüne koyulduğu zaman burada da bir e, bir yetişkinin rahatlıkla iki çocuğun çok rahatlıkla yatabileceği bir yatak alanı oluyor. E, yine burada bizim alkovenimizin perdeleri, dolaplarımız, her santimetre kareyi değerlendiriyoruz. Çünkü karavandaki en büyük amaç budur. Üst tarafta kitaplık veya havluluk, hani kullanım şekline göre değişebiliyor. Ee, bu arada müşterimizden rica edip aracını aldığımız için dolap işlerini falan çok fazla açamıyorum ama dolaplarımız bizim oldukça geniştir. Ee, içerisine yani laptop çantasını falan rahatlıkla girebileceği bir dolap. Ekstradan dolabımızın altlarında bütün aracımızın etrafında niş dönmesi de yapıyoruz. Niş çok önemli bence yani. E, çünkü karavanda ufak tefek malzemelerimiz oluyor, böyle e, koyacak yer alıyoruz. Burada rahatlıkla ulaşımı sağlayabiliyoruz. Yine bizim burada elektrik kontrol panelimiz, okuma lambamız, hem Type-C'li hem U S B'li şarjörümüz, iki yüz yirmi priz çıkışımız burada mevcut. Perdelerimize gelecek olursak zaten söylemiştik. Hepsinin hem güneşli hem esnekliği mevcut. Burada yine biz ithal bir masa ayağı kullanıyoruz. Masamız burada hem kendi ekseninde hem ileri geri hem de sağa sola hareket edebilen bir masamızdır. Oturma alanımızın karşısında olarak burada bir tane on iki volt yirmi dört inç bir televizyonumuz. Burada kumanda panellerimiz mevcut. Truma'nın Sapir klimasını kullanmıştık bu aracımızda. E, Sapir klimamızı buradan. Ekstradan Maxair'in uyku klimasını kullandık yukarıda. Uyku fanı olarak geçiyor. Başarılı bir ürün. Bu tarafa geçecek olursak Berhemi'nin yüz elli iki litre buzdolabı. E, buzdolabını en çok sevdiğim özelliği üst tarafının buzluk alanının çok büyük olması. Burada Thetford'un fırını, gazlı fırınımız. Buralarda depolama alanlarımız, boy dolabımız. Boy dolabı müsait galiba. Şöyle gösterebiliriz yine ucundan.
Yani depolama alanını biz boş gördüğümüz her yere depolama alanı yerleştiriyoruz. Mutfak alanımıza geçecek olursak bizim bu mutfağımızın yan tarafında iki gözlü bir niş olarak burayı değerlendirdik. Örnek veriyorum, mesela havlu kağıt var burada. Mutfak tezgahımız, Corian tezgahımız mevcut. Thetford'un üç gözlü ocağı. Burada yine Corian'dan bir evyemiz. Burada çatal kaşık bölümümüz. Ee, çok fazla detaya giremiyorum dediğim gibi müşterimizin aracı olduğu için. Burada bir adet. Burada da mesela bir şişelik ve çöp kovamız. Ee, yine mutfağımızın bu evyesinin arkasında ufak bir tane niş e, detayımız. E, Type-C U S B'miz, e, iki yüz yirmi çıkışımız ve Truma kombimizin kontrol paneli burada mevcut. Mutfak dolaplarını büyük tutuyoruz çünkü tencere tava koyma açısından iyi oluyor. E, bu arada kullandığımız basçek kilitlerimiz bile bizim ithal. Bölüm bölüm kullanabileceğiniz bol bol dolaplarımız mevcut. Burada bir adet es lambamız, tavan lambamız, ambiyans led dönümümüz zaten aracımızın bütün etrafında mevcut. A R T dördün en büyük özelliği yatağın solundan, sağından ve önünden geçiş yapabiliyorsunuz. Ada yataklı bir modelimiz. Ada yatağın evdeki yatak konforundan hiçbir farkı yok. Yani iki kişi çok çok rahatlıkla e, yatıp konaklayabileceği bir alan. Yine bu yatağımızın e, her iki arka tarafında Type-C U S B'miz, okuma lambalarımız, bardaklıklarımız, tabletliklerimiz, dergiliklerimiz, hani kullanım amacı dediğimiz gibi müşterilerimize göre değişiyor. Klima ve kombi çıkışlarımız yatak alanında. Yine dediğimiz gibi yatak alanının bütün etrafında niş ve dolap detaylarımız. Truma'nın Sapir klimasını kullanmıştık. Onun burada kontrol paneli, iki adet klima çıkışımız. Burada yine klimanın teknik ulaşım alanı ama ufak tefek malzemelerimizi yine de buraya saklama alanı olarak da kullanabiliyoruz. Aracımızda bir tane de sadece müşterimizin bildiği bir e, gizli bir bölmede para kasamız mevcut. Yatak alanımızda yatak alanına özel arka tarafta da yine ekstra bir televizyonumuz mevcut. Yine on iki volt yirmi dört inç bir televizyonumuz. Smart televizyon. İnternet üzerinden burada telefon bağlantısı kurabileceğiniz akıllı televizyon. Şöyle alanımızın mesela genişliğini gösterecek olursak gerçekten T dört modelimizin yatak alanı, e, yine söylüyorum ekstra en büyük özelliği o. Tuvalet ve banyomuzdan bahsedecek olursak kapımızın bu girişin burada bir boy aynası. Yine burada kışın kullanabileceğiniz bir askılık olarak dizayn ettik. E, içerisine geçecek olursak burada alt taraftan bahsedecek olursak kombimizin bir sıcak çıkışını verdik. Yani bu büyük bir detay. Kışın çünkü banyolarda, kamplara gittiğimizdeki duş alacağımız zaman içerinin ısısını koruyabilen bir ortam sağlıyoruz. Yine Corian'dan hem tabanımız hem evyemiz yine akrilik Corian'dan. E, bu aracımızda Dometic'in kasetli tuvaletini kullandık. Çok amaçlı kullanabileceğimiz taharet musluğu, tuvalet kağıtlığımız, Diğer organizerlerimiz, askılıklarımız. Yine burada bir banyomuz için bir dolabımız çift gözlü. Aracımız tablet ve telefon üzerinden kontrollü olup tüm istediğiniz her şeyi tablet ve telefondan kontrol edebiliyorsunuz. Burada zaten biz her şeyi özellikli olarak yazıyoruz. Dış led, S lambası, yatak alanının aydınlatması veya burada kullanacağınız e, televizyon, hidraforunuz, ona göre kendiniz kullanım amacınıza göre kullanabiliyorsunuz burada. iki yüz yirmi beş litre temiz, yüz yetmiş beş litre gri su tankına sahip olan bu modelimizi siz, dilimiz döndüğünce sizlere tanıtmaya çalıştık. Bizim atladığımız, sizin merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.